Ve mükemmel gol. Dakika 52, Bursaspor 2-0 öne geçiyor. Bu güzel golü tekrar izliyoruz. Büyük Metin.
Sarıyer adına ortalıyor, Erdi vuruyor, Kraft kurtarıyor. Mecnur, Sercan koşuyor, Kraft. Genellikle orta alan mücadelesi şeklinde geçen karşılaşmada Bakırköyspor'un Araszkiewicz'le arayışları var, kaleci Müller. İlk yarı 0-0 sona eriyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. Uğur, Zafer hareketlendi. Zafer vuruyor, Müller ve top dışarıda. Sercan, Feridun, topla buluşuyor Mecnur. Kraft bir kez daha golü önlüyor. Serbest vuruş Erdi. Gaidash vuruyor ve gol. 1-0 öne geçiyor Sarıyer. Dakika 59. Golü bir kez daha seyrediyoruz. Gaidash, Sarıyer 1, Bakırköyspor 0. Feridun. Sonuç gelmeyen bir vuruştu Sercan'dan. Erdi ortalıyor. Kraft topu uzaklaştırıyor. Araszkiewicz kontrol edemedi. Ahmet, Zafer hamle yapıyor. Topa vuran Fuat üstten dışarı gidiyor ve karşılaşmayı Sarıyer 1-0 kazanıyor.